Merhaba, okulunuzun ikinci sınıf öğrencisi Kaan Aydemir'in annesi Aygül Yüksel Aydemir'im.
Okulumuzun ikinci sınıf öğrencisi Kaan Aydemir'in babası Argun Aydemir'im ben.
Daha Kaan dünyada yokken okulun önünden geçerken evet çocuğumuz olunca biz bu okula gönderelim diyorduk. Çünkü okulun okul olarak yapıldığı bir özel okul. Okulun bize yaklaşımı, imkanları, bizimle işbirliği içinde olması bizim çok hoşumuza gitti.
Spor dalında, sanat dalında olsun, resim tercih sebebimizden birisi, birkaçı bunlardı.
Özellikle çok güvenli olması, evet burası dedirtti. Başka arkadaşlarımıza önermemize sebep oldu. Öncelikle Rabia öğretmene çok teşekkür ediyorum. Oğlumuza yaklaşımı, bize yaklaşımı, geri dönüşleri için. Özlem Hanım zaten ona çok teşekkür ediyorum. Beni bir anne olarak anlayabilecek bir öğretmendi. Özelsin ailesine ve öğretmenlerimize çok teşekkür ederiz. Sizi seviyoruz.